Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği YouTube'da karşınızda.
Herkese merhaba, ben Neko. Bugün sizlere yeni mucize kutularından ve Agreste çiftinin mucizeleri nasıl bulduğuna dair teorilerimi paylaşacağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve ayrıca bildirimleri açmak için yandaki küçük zil işaretine basmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İlk olarak yeni mucize kutularından bahsedelim. Bildiğiniz gibi Mundo Globe mucizenin stüdyolarından biri. Mundo Globe YouTube hesabında yeni mucizeler hakkında bir teori videosu paylaşmıştı. Peki yeni mucize kutuları ne olabilir? Bu teori videosuna göre Brezilya, Mısır ve Hindistan astrolojilerine göre yeni mucize kutuları da olabilirmiş. Şu anki mucize kutusunda ise mucizelerin on iki tanesinin Çin astrolojisine dayandığını biliyoruz. Bu videoda şimdilik Hindistan astrolojisini inceleyeceğiz. Daha sonra diğer mucize kutuları hakkında da videolar gelebilir. Hindistan astrolojisi aslında bizim bildiğimiz normal burçlar. Koç, terazi, ikizler, balık. Muhtemelen bizim bildiğimiz burçların olduğu bir mucize kutusu da var. Çünkü çoktan bu burçlardan ikisinin mucize olduğunu biliyoruz. Hangileri mi? Herkül'ün aslan mucizesi ve mucizenin açılış şarkısından bildiğimiz balık mucizesi. Şimdi Agreste çiftinin mucizeleri nasıl bulduğuna dair teorime geçelim. Graham Devaney ikiz yüzüklerini hatırlayın. Bu yüzüklerin Hindistan astrolojisindeki ikizler mucizesi olduğunu düşünüyorum. Bu sayede Graham ailesinin mucizelerden haberi vardı. Hawkmoth'a da mucizelerin var olduğunu Emily söyledi. Bu yüzden Emily'nin ikiz kardeşi yüzüğü Gabriel'dan sürekli istedi. Daha sonrasında Agreste çifti Tibet hakkında araştırma yaptılar. Ancak muhtemelen bir şey bulamadılar. Bu esnada Natalie devreye girdi ve Tibet'teki mucizeler hakkında bir bilgi buldu. Muhtemelen Natalie de araştırmacı kişiliği sayesinde bu bilgiyi bulmuş olabilir. Zaten bildiğiniz gibi Gabriel Agres'in asistanlığını çok iyi yerine getiriyor. Peki Graham ailesinin eline ikizler mucizesi nasıl geçti ve Tibet'ten nasıl haberleri oldu? Üçüncü sezondaki geri sarıcı bölümünü hatırlayın. Ustafo'nun sevgilisi Marion akumalanmıştı. Şimdi Marion'un gözlerine dikkatlice bakın. Sizce de Emily'nin gözlerine oldukça benzemiyor mu? Bence Marion Emily'nin büyük annesi olabilir. Marion da Graham ailesi de İngiltere'de oldukları için bu ihtimal oldukça fazla. Zaten üçüncü sezon finalinde Marion Ustafu'yu İngiltere'ye götürüyordu. Emily de bu şekilde büyük annesinden Tibet'i duymuş olabilir. Zaten Marion mucizelerin olduğunu ve Ustafu'nun da gardiyan olduğunu biliyor.
Usta Fu ile yollarını ayırdıkları zaman ikizler mucizesini bulmuş olabilir. Daha sonrasında torununa mucizeyi emanet ederek mucizelerin kötü kişilerin eline geçmesini önlemiş olabilir. Peki mucizeleri bulduysa neden kendisi saklamadı? Geri sarıcı bölümünün başında gördüğümüz gibi Usta Fu ile ikisi Nazilerden kaçıyorlardı. Ve Marion geride kalıp onları oyalayacağını söylemişti. Muhtemelen kimliği ortaya çıktığı için mucizeyi kendisi saklamak istememiş olabilir. Peki Marion Emily'nin büyük annesi ise geri sarıcı bölümünde Hawkmoth Marion'u neden tanımadı? Öncelikle Marion Usta Fu'yu görebilmek için her gün işaretledikleri banka gidiyordu. Yani bu Usta Fu'yu görebilmek için İngiltere'den ayrıldığı anlamına geliyor. Ve giderken de Usta Fu'nun kimliğini güvende tutmak için büyük ihtimal Emily'ye nereye gittiğini söylememiş olabilir. Yıllarca her gün bankta beklediği için Hawkmoth ile Marion hiç tanışmamış olabilir. Büyük annesinden mucizelerin varlığını ve Tibet'i duyan Emily ise daha fazlasını bulmak için bu bilgiyi Gabriel ile paylaşmış olabilir. Zaten mucizeleri de Tibet'i ziyaret ettiklerinde buluyorlar. Daha sonrasında da yeni mucizeleri bulmanın mutluluğuyla Emily tavus kuşu mucizesini kullanıp bilinmedik bir kazadan dolayı komaya girmiş olabilir. Peki Emily neden komaya girdi? Bunun hakkında daha öncesinde bir teori videosu yayınlamıştım. Linkini bırakacağım, sağ üst köşeden videoyu izleyebilirsiniz. Yani toparlayacak olursak Usta Fu'nun sevgilisi bence Emily'nin büyük annesi. Bu sayede Emily'nin mucizelerin varlığından ve Tibet'ten haberi oluyor. Ellerindeki Graham Devaneli ikiz yüzükleri de başka bir mucize kutusunun mucizesi. Bu yüzden Emily ve Gabriel daha fazla mucize bulmak ve mucizelerin sırlarını öğrenmek amacıyla Tibet'e gidiyorlar. Tibet'te de kelebek ve tavus kuşu mucizelerini buluyorlar. Ve tapınağın tavus kuşu mucizesinden dolayı yok olduğunu öğrenen Emily geri getirmek için bu mucizeyi kullanıp komaya giriyor. Peki sizlerin düşünceleri neler? Sizce Gabriel ve Emily mucizeleri ve Tibet'i nasıl öğrendi? Teorilerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşın. Mucize hakkında daha çok bilgi ve teoriler için kanalıma abone olup zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere.